Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bakın bakalım bunu tanıyacak mısınız? Benim Hint arkadaşlar. Takas yapmıştım ya. Sonra Hint'in annesi burada. Yakın kadar oldu maşallah. Benim Hint arkadaşlar. Hint'in annesi. Ondan sonra şimdi alacağımız horoz. Şimdi seçeceğim ben. Sizler paçalı maçalı istememişsiniz. Düz lohman istemişsiniz. Ben aslında bunu beğenmiştim. Bak şurada bir tane kırmızı var ya. Arkadaşlar paçalı hafiften paçası yok mu onun? Yok. Çok az arkadaşlar paçası var. Onu düşünmüştüm ama siz sadece full kırmızı istemişsiniz lohmanlar için. O zaman full istersek o zaman mecbur alacağız. Ama ben bunu istiyordum arkadaşlar. Siz öyle deyince artık yapacak bir şey yok. Bakın. Benim Hint'le beraber geziyor. Şuna bakalım bir. Bir yürüyüşüne bakalım. Ne böyle yürüyor? Bu başladı mı eşlemeye falan? Bu başladı mı eşlemeye? Bu niye böyle yürüyor? <laughs> Asker gibi diyor ya. <laughs> Ne adamsın var ya. Ha, bu arada arkadaşlar benim köy tavuklarını vermiştik. Bak benim köy tavukları da burada. De. Köy tavukları da burada. Zalım.
Senin o paçalıların biri düşmüş suya, dün yetişemedim ya, gelmiş boğuldu galiba. Boğulmuş.
Allah Allah. Nereye düşmüş?
Paçalının eşi. Havuza düşmüş buraya.
Ölmüş mü?
He, öldü artık.
Oradan çıkamamış mı ya?
Çıkamamış.
Ne adamsın ya arkadaşlar. Buraya düşmüş. Şimdi ölmüş. Yazık. Şimdi ya o kırmızıyı mı alak, onu mu alak? Vallahi sizi kırmayacağım ya. Sizi kırmayacağım arkadaşlar. Siz dediğinizi yapacağım. Neredeydi o? Abi bir tane daha burada kırmızı var. Dur. He? Zalim baksana nasıl gelir. Git. Bak kazlarımız da burada. Beni hatırladınız mı? Gel. Bak beni hatırladılar. Hatırladınız mı lan beni? Gel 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 gel. Kazlar beni hatırladı. Sus, tamam tamam. Sus. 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 Şimdi bak 3 tane kırmızı seçeceğim. Şu. Şu. Şu.
Ne dek ya? Şunu bak kararsız kaldım. Bak onun da Hint'i var arkadaşlar. Bendeki Hint'i de buradan almıştım. Onun babası. Pişt. Horoz. Bunu salmıyorlar şimdi. Diğerleri horoz olsun diye. Salmıyorlar. Oh. Özlemişler beni. Maşallah hayvanlar kendine geldiler. Onu alıyorum ya. Şunu alacağım arkadaşlar. Paçası olmayanlardan alacağım. Sizi dinliyorum. Neyse arkadaşlar. Bunu şimdi bizim oraya götürelim. Orada videomuza devam ederiz. Evet dostlarım, kümese geldik. Biraz su getirdim, yoruldum ya. Hayvana su taşıdım. O gösterdiğim hindi vardı işte, bak bu onun yavrusu. Ondan sonra horozumuzu getirdim. O gösterdiğim değil arkadaşlar, diğer kardeşini aldım ya. Bu mesela 250 idi, diğeri 300'dü. Dedim bunu alayım ya. Diğeri daha iyiydi ama 50 TL, 50 değildir yani. <laughs> Bunu aldım. Şimdi bunu salmayacağız. Bilmiyorum, belki salabilir miyiz? Önce bir horozumuzu katmamız lazım. Bunlar da arkadaşlar hediyeler. Şöyle göstereyim. Kendi hediye verdi. Bakın. İkisi de horoz herhalde. Siz horoz musunuz, tavuk musunuz? Gel, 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 gel. Gelin, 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 gelin. Normal sandi tarzında. Ayağına diken bat. Diken battı yani. Çıkar, çıkar, dur çıkarayım ben. Gel, gel, gel çıkarayım gel. Ben çıkaramazsın, gel. Gel, gel. Gel çıkarayım. Bak efendi efendi duruyor. Dur, dur. Heh, çıkardım. Tamam. Arkadaşlar sobayı da yaktık. Görüyor musunuz? Soğuk hava. Hindileri saldım. Hindi demişim. Ya hep karıştırıyorum bu şeyleri. Hintleri. Yine yumurta yapmışlar bugün maşallah hayvanlarımıza. Burada ses mi geldi? Yok. Buraya bir şey koymuyorum arkadaşlar. Burası zaten şey, yukarıdan su geldiği için buraya bir şey koymuyorum. Şimdi bu horozu da kapatsam salacağım orasıyı da. Diğer türlü çünkü veyahut da bir tane içine tavuk mu atalım? Dur arkadaşlar, içine tavuk atacağım. Şunu mesela tutak atak. Şunun içine atacağım. Bakayım bak nasıl kabarıyor oğlum o. Nasıl kabarır. Kızım sen git bakayım, sen horoz olmuş mu? O içerideki horozmuş mu? Baba indiye bak. Yabancı gördü ya sonra kabarttı kendini. Maşallah.
Al işte lohman. Oradaki orada daha güzeldi ama arkadaşlar işte vallahi siz istediniz diye lohmanı getirdim. Orijinal lohman işte. İbi bayağı uzamış. Yavaş hayvanlar geliyor içeri. GSG horozuna bak. Şey gibi aynı etmici gibiler. Hani bu horoz nasıl bir horoz? Alışamadı arkadaşlar, alışsın bir. Hayvan kendine gelsin. Şey yapar. Değil mi horoz? Değil mi lan bunun horozu? Dayak yemezsin herhalde ondan da. Genç arkadaşlar. İspençten işliyor kapıda. Yo diye. Horoz hangi horoz lan? Şey la. He, cin horozu var ya fidan. Cin horozuna benzer o horoz. Bizim aslana bak aslana. Maşallah bizim aslanımıza. Şimdi arkadaşlar biraz yem vereyim. Sularını tazeleyelim. Hatta beraber verelim sizlerle. Hayvanlar arkadaşlar buğday aldım. Buğday vereceğim. Gel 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 gel. Hadi buğday yiyin biraz da. Hep yumurta yemeği olmaz. İyi. Farklılık olsun. Ses horozumuz. Ufacık ispenç koca koca horozları mahvediyor. Durun çıkartalım bunu da. Şuraya 20 santim içerisine. Lokman içeri kovaldı. Çağır lan. Bak buna. Vay yavru yavru. Hayvan kendine gelecek. Bir tane atayım ki tavuk. Hangisini atayım? Bunu atacağım. Tamam sen de yumurtlayacaksın araba ama. İndi ya gene geldi indi. <laughs> Gene kapatacak gene kendini. İyi tavuklar lohmandan kaçıyor. Horozdan kaçıyor.
Geldiği yer arkasında bayağı çamurdu. Siz de zaten gördünüz. O yüzden hayvan ayakta hep böyle çamur. Bizimkilere bak. Tertemizler. Ya da bunlar böyle kalsın. 3-4 tane atayım içine, biraz orada hayvan horoz olsun. Sonra şey yaparız. GSG'ler dışarıdan mı kalsın? GSG'ler arkadaşlar diğer tarafta kalsın ya. Böyle bir şey olsun. Öyle yani arkadaşlar. Daha ne göstereyim size? Kümeste yumurta yok. Baktım az önce. Hiç boşuna oraya gitmeyelim. Burada bir tane siyah civciv vardı. O nerede? Ha, annesinin yanında. Karşıda. Onları aslında ayırmak lazım şeylerle beraber. Şuradaki iki tane civcivle beraber. Bak şu horoz ama diğerini tam şey yapamadım yani, anlayamadım. Neyse arkadaşlar, daha fazla başınıza şişirmeyelim artık. Bugün de böyle video olduk. Videosu kalmadınız. Bakın ses kendini kabartıyor horoza karşı. Neyse arkadaşlar. Diğer videoda artık görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.